Kütlenin korunumu kanunu yapmıştık. Aslında kimyanın temel kanunları ve kimyasal hesaplamalar ünitesinin ilk adımlarını atıyor olacağız. Bununla da devam ettiriyor olacağız. Şimdi neler öğrendik, neler öğreniyoruz, bunlardan bir bahsedecek olursak. Kütlenin korunumu kanunu ilk dersimizde hallettik zaten. Şimdi sabit oranlar kanunundayız. Sonraki adımda da katlı oranlar kanunu diyeceğiz ve kimyanın temel kanunlarını tamamen halletmiş olacağız. Adım adım gidecek olursak kimyanın kütlenin korunumu kanunu Lavoisier bulmuştu. Bizim hizmetimize sunmuştu ve modern kimyanın da başlangıcı olarak biz bunu değerlendirmiştik. Şimdi Proust'un ortaya attığı sabit oranlar kanunu yapacağız ve sonrasında da John Dalton'un ortaya attığı katlı oranlar kanununa bir sonraki dersimizde geçiyor olacağız. Evet arkadaşlar, ben oldukça iyiyim. Umarım hepiniz çok iyisinizdir ve iyi kalmaya da devam ederiz. Enerjimizi hiç kaybetmeden. Şimdi sabit oranlar kanunu genel anlamda tanımlayacak olursak şöyle söylüyor bize Proust. Diyor ki bir bileşiği oluşturan elementler arasında sayıca ve kütlece sabit bir oran vardır. Bu oranla ilgili işlemler yapacağız biz zaten. Şimdi kimdir bu Proust? Hangi çalışmaları yapmış? Tarihçesi nedir peki? Hem eczacı hem de kimya öğretmeni özelliği taşıyan, oldukça kendini bilime adamış bir kişiden bahsediyoruz. Üzüm şekerini ayırmak gibi aslında çok önemli bir gelişmeye yol açmıştır. Peynirdeki lösin maddesinin bulan kişidir kendisi. Gıda maddesi üretim yöntemleriyle ilgili bayağı çalışmalar yapmış ve yeni yöntemler geliştirmiştir. Yani kendini gıda endüstrisine adamıştır diyebiliriz. Tabii bunların dışında bizim için, bilim dünyası için yaptığı en önemli çalışma, en önemli tanımlama sabit oranlar kanunudur. Bu kanunla birlikte de bilim dünyasında ciddi miktarda bir çığır açılmıştır diyebiliriz. Şimdi tanımdan yola çıkabilirsek. Diyordu ki bileşiği oluşturan elementlerin kütleleri ve sayıları arasında sabit bir oran bulunması gerekiyor. Şimdi demir ve kükürt arasındaki orantıya bakacak olursak, biz şöyle bir şey yazacak olsak, bu bileşiğin yapısındaki demir ve kükürdün sayıca oranı nedir desek, bu zaten formüle baktığımız anda ortaya çıkıyor. Neden? 1'e 1, dolayısıyla 1'dir bu oran. Yani her bir demire karşılık bir tane kükürt geliyordur. Ama bunun kütleyle de ilişkisini kurmamız gerekiyor. Deneyini şöyle kurguluyor. Diyor ki ben şimdi 56 gram demir alıp 32 gram kükürtle tepkimeye sokarsam burada 88 gram demir kükürt bileşiğinin oluştuğunu, daha doğrusu demir 2 sülfür bileşiğinin oluştuğunu gözlemliyorum. Aynı şekilde bundan 7 gram, bundan 4 gram alırsam da 11 gram olduğunu gözlemliyorum. Yani kütlenin korunumu kanunu tamamlıyor ve bileşiği de elde etmiş oluyorum. Dolayısıyla diyor ki bunlar arasındaki oran bu şekilde olmalıdır. Veyahut 14 gram bundan 8 gram bundan alırsam 22 gram ben bileşikten elde edeceğim. Yani oran hep sabit. O zaman demir kütlesinin kükürt kütlesine oranı bu bileşik için konuşuyorsak her 7 grama karşılık 4 gramdır. Dolayısıyla toplamları da 11 gramdır şeklinde yorumluyor. Veya bunu nasıl yapabiliriz? Biz sudan bahsedecek olursak.
Şimdi hidrojenle oksijen arasındaki oran hemen şöyle yapalım mesela. Hidrojen sayısının oksijen sayısına oranı deseydik ne diyecektik? Her bir bileşiğin yapısında 2 tane hidrojen, bir tane oksijen var. Dolayısıyla 2 bölü 1 şeklinde bir sayılar arasındaki oranı kurabilirdik. Ama kütleler arasındaki orana geldiğimiz zaman şimdi şunu biliyoruz. Hidrojenin atom kütlesi 1. Oksijenin atom kütlesi 16. Dolayısıyla ben burada kullanacağım hidrojenle burada kullanacağım oksijenin kütlelerini hesaplayıp aralarındaki orana gidebilirim. Buradan da şöyle bir oran buluyoruz. 4 gram hidrojene karşılık toplamda 4 tane hidrojen atomu olduğunu görüyoruz. 2 tane oksijen atomu var. Her birinin kütlesi 16 ise 32 gram oksijen işin içerisine girecek. Yani 4 bundan, 4 bundan, 32 bundan girdiği zaman toplamları kadar da su elde etmiş olmam gerekiyor. Dolayısıyla da 36 gram da suyu elde etmiş olacağım. O zaman bunlar arasındaki oran ne olacak? Her 4 grama karşılık 32 geleceğine göre 1 bölü 8 gibi bir oran olacak. Ve şöyle yorumlayacağım. Diyeceğim ki hidrojen, oksijen ve su kütlelerini karşılaştıracak olursam. Şu oran bana ne diyor? 1 gram hidrojene karşılık 9 gram oksijen gelecek. O toplamları ne olacak? Toplamları kadar da su bileşiği elde edeceğim. Burada zaten kütlenin korunumu kanunu bana söylüyordu. Tabii ki ters yazdım. 8 buraya, 9 buraya. 1, 8, 9 şeklinde olması gerekiyor. O zaman ne derim? Her 9 gramda 8 gram oksijen, 1 gram hidrojen vardır. Yani her 18 gramda 16'ya 2'dir. Ya da bu katları şeklinde devam edebilir. Her 90 gramda 80 gram oksijen vardır, 10 gram hidrojen vardır şeklinde katlarıyla bunu yorumlayabilirim. Bu oranın hep sabit kalması gerekiyor, bileşiğin türü değişmediği sürece. Bunu sorular üzerinde bence çok daha net bir şekilde görüntüleyebiliriz. Şimdi 24 gram karbon ve 64 gram oksijen elementinin artansız tepkimesi sonucu elde edilen karbondioksit bileşiğinin birleşen kütleleri arasındaki sabit oranı bulun. Yani bana diyor ki burada şimdi karbon var. Sonrasında oksijen var. Bunlar birleşip karbondioksiti oluşturuyorlar ve bunların kütleleri arasındaki oran ne diyor? Şundan 24 gram kullandığım zaman buradan 64 gram kullanacağım. Aslında kütlenin korunumu kanunu bana karbondioksitin kütlesinin de bunların toplamı olması gerektiğini, yani 88 olması gerektiğini söylüyor. Ve bunun 88 olduğuna nasıl karar veriyorum? Tepkimenin artansız gerçekleştiğini bana en başta söylemiş oluyor. O zaman hemen buradaki karbon ve oksijen arasındaki oranı değerlendirecek olursam ne yapacağım? Karbonun kütlesini alacağım. Oksijenin kütlesini alacağım. Bu aradaki tam sayılarla ifade edilebilen hani en sade hali bana aslında buradaki sabit oranı verecek. Hemen sadeleştirerek gidebiliriz. 2 ile sadeleştirelim, 12 kalsın. <clears throat> 2 ile sadeleştirelim, 32 kalsın. Tekrar 2'ye bölelim bunları. Ne olur? 6 olur. Bunu 2'ye böldüğümüz zaman 16 olur. Tekrar böldüğümüz zaman da 3 bölü 8 gibi bir orana ulaşırız. Yani karbondioksit bileşiği için ne diyeceğiz? Her 3 grama 8 gram, her 3 gram karbona 8 gram oksijen gelir ve bunun sonucu olarak 11 gram karbondioksit bileşiği elde ederiz.
Bir diğer soruya gelecek olursak mesela kalsiyum oksit bileşiğindeki element kütleleri arasındaki sabit oranı bulun. Bakın az önceki soruda ne yapmıştı? Hangisinden ne kadar girdiğini kütleleriyle birlikte bize vermişti. Ama burada öyle bir şey yapmıyor. Onun yerine neyi veriyor? Atom kütlelerini veriyor. Atom kütlelerini vermesi de bunlar arasındaki oranı yakalamamız için yeterli olacak. Kalsiyum oksit zaten 1'e 1'miş. Şimdi diyeceğiz ki her bir kalsiyumun oksijene oranı, şimdi bir tane kalsiyum var. Dolayısıyla 1 çarpı kalsiyumun kendi atom kütlesi 40. Bir tane oksijen var. Bunun ile oksijen atom kütlesini çarpmam, bu oranı bulmam da yeterli olacak. Dolayısıyla ne yapacağız? Bunu sadeleştirmemiz yeterli olacak. Hemen 2 ile sadeleştirelim. 20 kalsın, 8 kalsın. Bir daha böl 2'ye. Burada 10 kalsın, burada 4 kalsın. Bir daha böldüğün zaman 2'ye 5 bölü 2 gibi bir sonuca gideceksin. Yani bu ne demek oluyor? Kalsiyum oksit bileşiği oluşurken kalsiyum M oksijen diyelim, M kalsiyum oksit diyelim. Burada her 5 gram kalsiyuma karşılık 2 gram oksijen gelir. Dolayısıyla da toplamları kadar yani 7 gram kalsiyum oksit oluşur. Atıyorum burada bana deseydi ki o zaman 14 gram kalsiyum oksit bileşiğinde kaç gram oksijen vardır? Hemen derim ki bunun 2 katı olduğuna göre bunun da 2 katı olmalı. Demek ki 4 gram oksijen vardır şeklinde yorumlayabiliriz. Bir diğer soru tipinde de karşımıza neler çıkmış bakıyoruz. Kükürt trioksit bileşiğinde kütlece %40 kükürt elementi yer almaktaymış. Şimdi buna göre soruları cevapla diyor. Kükürt trioksit bileşiğini oluşturan element kütleleri arasındaki sabit oranı bulun. Şimdi bana ne diyor? Kükürt var elimde. Şöyle M kükürt diyelim, M oksijen diyelim. Bunlar birleşiyor ve toplamda sonuç olarak bileşiğin kütlesi oluşuyor. %40'ı buymuş. Yani 40 buysa geri kalan ne olacak? Buranın 100 olabilmesi için 100'ün 40'ı buysa geriye kalan 60'ı bu olmak zorunda. Ben de kükürtle oksijen arasındaki oranı bulmamı istediğine göre ne yapacağım? Hemen diyeceğim ki kükürt yerine 40 yazalım. Oksijen yerine 60 yazalım. Bu ikisi arasındaki oran buradan çıkacak. Sıfırlar zaten gitti. 2 bölü 3 olarak bulduk. Dolayısıyla bizim kütleler arasındaki sabit oranımız budur. Peki 16 gram kükürdün yeterli miktarda oksijen ile tepkimeye girmesinden elde edilecek kükürt trioksit bileşik kütlesini hesaplayınız diyor. Şimdi bu defa şu olaya biraz daha derinleştirecek olursak. Kükürt var, oksijen var, kükürt trioksit elde edeceğiz. Bize bu oran ne demişti? Her 2 gram kükürde karşılık 3 gram oksijen girecek ve toplamları kadar yani 5 gram kükürt trioksit elde edeceğim. Tıpkı aslında şurada yaptığımız işlemin en sadeleştirilmiş hali olacak. Bana ne diyor peki? 16 gram kükürt girsin. Buna karşılık da oksijen de sınır vermiyor. Ne kadar lazımsa o kadar kullan diyor. Şimdi 2'nin 8 katı kadar ben kükürt kullandığıma göre 3'ün 8 katı kadar oksijen kullanmam gerekiyor. Yani 24 gram Oksijen var işin içerisinde. Dolayısıyla toplamları kadar da kükürt trioksit elde edeceğim. Yani 40 gram kükürt trioksit bileşiği elde etme şansına sahip olacağım. Veya şöyle de düşünebilirdik tabii. 2'nin 8 katı kadar elde ettiğimize göre 5'in 8 katı kadar elde etmemiz gerekiyor. 8 katı kullandığımıza göre 8 katı elde etmemiz gerekiyor. Yani 40 gram bileşik elde ederiz. Bir diğer soru tipinde de şöyle bir şey karşımıza çıkabilir. 50 gram demir 3 oksit bileşiğini oluşturabilmek için gereken demir ve oksijen kütlelerini ayrı ayrı hesaplamamızı istiyor. Şimdi demir 3 oksit bileşiğini ayrı ayrı değerlendirecek olursak bunlar arasındaki atom daha doğrusu kütlece birleşme oranı nedir? Yani şunu yazacak olursak MFE bölü MO. Yapacağımız iş şuydu. Kaç tane demir var? 2 tane. Demirlerden her birinin kütlesi kaç? 56. Bunu atom kütlesi olarak bize vermiş zaten. Kaç tane oksijen var? 3 tane. Her bir oksijenin kütlesi 16'ymış. Şimdi bunu sadeleştirdiğimiz zaman en sade haliyle biz neyi bulacağız? Bunların birleşme oranını bulmuş olacağız. Dolayısıyla hemen şöyle bir sadeleştirmeye gidelim. 8 kalsın. 56'nın 8'in 7 katı olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla 7 bölü 3 gibi bir orana gideceğiz. Bu ne demek oluyor? Şimdi bu bileşik oluşurken kullandığın demir kütlesi, kullandığın oksijen kütlesi ve elde ettiğin demir 3 oksit bileşiğinin kütlesini değerlendirecek olursak her kullandığımız 7 gram demire karşılık 3 gram oksijen kullanacağız ve buna karşılık 10 gram da bileşik elde edeceğiz. Bana diyor ki bunun 50 gram olması için hangi bileşikten, hangi bileşenden ne kadar kullanmam gerekiyor? Hemen sabit oranı kullanarak devam etmem gerekiyor. Yani 5 katı kadar elde edebilmem için onun 5 katı kadar, 3'ün 5 katı kadar oksijen kullanmam lazım. Yani 15 gram gibi bir oksijen kütlesine ihtiyacım var. 7'nin 5 katı kadar da demire ihtiyacım var. Dolayısıyla 35 gram da demir kütlesine ihtiyacım var. Veya tabii ki bu ikisinin toplamı bunu vermek zorunda olduğu için biz ayrıca o hesabı da yapabiliriz. Yani 15 gram oksijen kullanıyorsam geriye kalan 35 gram mecburen demirdir diyebiliriz. Buradan aynı hesaba ulaşırız. Bir diğer soru tipinde de karşımıza şöyle bir şey çıkabilir. Kalsiyum oksit bileşiğinde elementlerin kütlece birleşme oranını bize 5/2 olarak soru doğrudan kendisi verebilir. Eşit kütlede alınan kalsiyum ve oksijenin tepkimesinden 56 gram kalsiyum oksit bileşiği elde edildiğine göre tepkimede hangi maddeden kaç gram artmıştır diye sorabilir. Yani yapacağımız iş nedir? Şu 5/2 oranı bana şunu söylüyor. Diyor ki kalsiyum var senin elinde, oksijen var. Bunlar birleşiyor ve kalsiyum oksit bileşiğini oluşturuyor. Şimdi bu birleşim esnasında her 5 gram kalsiyuma karşılık 2 gram oksijen geliyor. Dolayısıyla da toplamda 7 gram bileşik elde edebiliyorsun. Şimdi bana ne verdi peki? Diyor ki buradan ikisinden de eşit kütlede aldığım zaman 56 gram ben bileşik elde etmeliyim. Şimdi bakıyorum 7'nin 8 katı 56. Dolayısıyla oksijenden ne kadar kullanmışım ben 56 gramlık bileşik elde edebilmem için? 2'nin 8 katı kadar, yani 16 gram oksijen kullanmışım. Benzer şekilde 5'in 8 katı kadar yani 40 gram da kalsiyum kullanmışım. Şimdi bunlar benim kullandığım kütleler. Peki bana neyi soruyor? Diyor ki ikisinden de eşit kütlede aldıysam en başta hangisinden ne kadar artmıştır? O zaman ben şimdi atıyorum ikisinden de 16'şer gram almış olsaydım bunun tamamını kullanamayacaktım. Çünkü buradaki 16 grama karşılık çok daha az miktarda oksijene ihtiyacım var. O zaman başlangıç kütlem, yani şöyle yazalım. Demek ki ben ikisinden de başlangıçta 40'ar gram almışım eşit kütlede olabilmesi için. Bunun şöyle buraya da son durumu yazalım. Tamamını kullanmışım. 40 gramın 40'ı da bitmiş. Burada 40'ın 16'sını kullandığıma göre geri kalan kısmı yani o 24 gramı artan madde olarak kalmış. Dolayısıyla sorumuzun cevabı nedir? Oksijenden varmış artan madde ve artan maddenin kütlesi de 24 grammış diyeceğiz. Bu konularda grafik sorusu da oldukça sık bir şekilde karşımıza gelecek arkadaşlar. Ne sormuş hemen ona bakalım. X ve Y elementlerinden oluşan XY2 bileşiğine ait X kütlesi ve bileşik kütlesi şeklinde bize bir grafik vermiş. Şimdi grafiğin şöyle olduğunu gözlemleyecek olursak. Grafiği okumamız çok önemli olacak burada. Hemen aslında mx bölü my'yi grafikten doğrudan okuyup yerine yazabiliyoruz. Neden? Bize diyor ki soru, grafik daha doğrusu, bizim elimizde X varmış, Y varmış. X'in ve Y'nin kütlesi birleşerek XY2 bileşiğini oluşturmuş. Şimdi buradaki 2'nin şu aşamada hiçbir anlamı yok bizim için zaten. Diyor ki 5 gram X'e karşılık sen bileşik olarak toplamda 8 gram bileşik elde etmişsin. O zaman Y'nin kütlesi nedir kullandığım? Tabii ki aradaki fark kadar 3 gram olması lazım. Yani bunun 5'i bunun 3'üyle birleşerek ancak 8 gram bileşik elde etmemi sağlar benim. Dolayısıyla aralarındaki orana baktığım zaman her 5 gram X'e karşılık 3 gram Y kullandığıma göre aradaki oran 5 bölü 3 olmak zorundadır tabii ki. Peki 56 gram XY2 bileşiğinin yapısında kaç gram Y elementi vardır diyor. Hemen şu formülü, şuradaki denkliği kullanabiliriz burada. Bize ne diyor? 5'e karşılık 3 girdiği zaman 8 elde ediyorduk. Peki burası 56 gram olursa ne olur? Yani 56 gram olabilmesi için bunlardan kaçar gram kullanmış olmam gerekiyor? Şimdi 8'in 7 katı kadar ben ürün elde ediyormuşum. O zaman 3'ün 7 katı kadar yani 21 gram Y kullanmam gerekiyormuş. 5'in 7 katı kadar yani 35 gram da X'ten kullanmam gerekiyor. Bana ne diyor peki? Kaç gram Y elementi vardır? Tabii ki 21 gram Y elementinin bu bileşenin içerisinde yer alması gerektiğini kolaylıkla gözlemleyebiliyoruz. Şimdi neler öğrendik, neler geçti? Şöyle bir göz atalım, sonra da ödevlendirmemize geçeceğiz zaten. Tüm bileşikler yapılarında bulunan elementlerin hem sayıca hem de kütlece sabit bir oranla birleşmesiyle oluşur. Bu kurala da biz ne diyoruz zaten? Sabit oranlar kanunu adını veriyoruz. Proust tarafından ortaya atılmıştı.
Bu oran elementlerin atom kütleleri ve bileşik yapısındaki sayılarına bağlı olarak değişiyor. Bunu birazcık daha genişletecek olursak şöyle hatırlama babında mesela elimizdeki bileşik C2H6 olsun. Ve biz şunu biliyoruz. Karbonun atom kütlesi 12, hidrojenin atom kütlesi 1'dir. Bunu da bize bir şekilde vermiş olsun soru. Ben buradaki karbon kütlesi ile hidrojen kütlesi arasındaki oranı bulmak istiyorsam yapacağım ne olacak? Kaç tane karbon var? 2 tane. Her bir atom karbonun kütlesi nedir? 12'dir. Bunu yukarıya yazdım. Aşağıya ne diyeceğim? Kaç tane hidrojen var? 6 tane. Ve her bir hidrojenin kütlesinin 1 olduğunu da yine soru bana vermiş. Dolayısıyla bu oranı bulduğum zaman aslında ben kütleler arasındaki birleşme oranını bulmuş olacağım. Dolayısıyla hemen basit bir şekilde sadeleştirecek olursak burada 2 kalır, 4 olduğunu buluruz. Yani her 4 gram karbona karşılık hidrojenden sadece 1 gram gelir. Buna karşılık olarak C2H6 bileşiğinden toplamları kadar yani 5 gram bileşik elde etme şansına sahip olurum. Burada da sabit oranlar kanunu uygulamış olacağız. Peki geçelim şimdi ödevlendirmemizi yapmaya. 0'dan 10'a kimya kitabına hepimiz sahibiz zaten artık. İlk ödevlendirmelerimizi de buradan yapmıştık. Devam ediyoruz. İlk kısımda kütlenin korunumu kanunu gördük dedik. Şöyle içindekilerden bakalım. <coughs> Kütlenin korunumu kanunu tamamlandı. Şimdi sabit oranlar kanunu çalışmaya başlayabiliriz. Yani 14. sayfa çözmemiz için bizi orada bekliyor olacak. Hemen bakalım 14. sayfada neler varmış. Burada sabit oranlar kanunu bize şöyle bir tekrarca anlatıyor. Sonrasında da 5 tane soru çözmemiz için bizi bekliyor. Ardından katlı oranlar kanunu da yapacağız ve sonrasında da bölüm testleri, yine tarama testleri bizi bekliyor olacak. 0'dan 10'a kimya kitabını tamamladıktan sonra alıyoruz elimize Dinamo 10. sınıf kitabını. Bu da bir diğer temel kaynağımız olacak bizim arkadaşlar. Sene boyunca bunlar üzerine oldukça yoğun bir şekilde çalışıyor olacağız. Burada neler varmış, ödevimiz nereden nereyeymiş ona göz atacak olursak. Kütlenin korunumu kanunu tamamlamıştık. Sabit oranlar kanunu 15. ve 16. sayfalarda bizi bekliyor olacak. Hemen bakalım neler var burada. Bu kitabımızın içeriğinde de bir tane her sayfanın başında bizi çözümlü örnek bekliyor. Bu çözümlü örnek de aslında o kazanımla ilgili bize bilgi veriyor ve buna benzer 4 tane soru hemen aşağısında çözmemiz için bizi bekliyor. Bunları da çözdükten sonra aslında bu kazanımı bayağı bir ilerletmiş olacağız. Sonrasında aynı şey diğer sayfada da geçerli, bir tane çözümlü örnek ve ona benzer sorulardan oluşan 4 tane soru aşağıda bizi bekliyor oluyor. Sonrasında da katlı oranlar kanununa hep birlikte bir sonraki dersimizde geçiyor olacağız. Bunu da tamamladığımıza göre ne yapıyoruz? Ödüllü sorumuzu tabii ki cevaplandırıyoruz ve yorumlarda paylaşmayı ihmal etmiyoruz. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.